otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Onun çevresinde şeytana pabucunu ters giydirecek birisi dolanıyor, sadece siz fark ediyorsunuz. Sevgili Boğa burçları. Sizin hakkınızdaki tüm bilgilere erişmiş bir hayranınız var. Sevgili İkizler burçları. Bazı şeylere geç kalmış olmak canınızı sıkmasın. Hayatta hangi fırsatın ne zaman karşınıza çıkacağı hiç belli olmaz. Sevgili Yengeç burçları. Beklenmedik anda göz göze gelip elektriklenme yaşayacaksınız. Sevgili Aslan burçları. Sizi umutlu tutan hedefiniz her zaman aklınızda durmalı. Sevgili Başak burçları. Hem ruhen hem fiziken yorulabilirsiniz ama güçlü yapınız var, çabuk toparlanacaksınız. Sevgili Terazi burçları. Kaderin yollarınızı önce ayırdığı ancak sonradan birleştireceği birisi var. Sevgili Akrep burçları. Kafa karıştırıcı durumlar olsa bile mantıklı kararlar alacaksınız. Sevgili Yay burçları. Sosyal medya resimlerinize aşk ile bakakalan birisi var. Sevgili Oğlak burçları. Size fark ettirmemeye çalışsa da bütün davranışları sizi etkilemek üzerine kurulu olan birisi var. Sevgili Kova burçları. Sizin belki haberiniz yok ama çevrenizde sizden çok etkilenen birisi var. Sevgili Balık burçları. Size olan duygularındaki derinlikte bir artış olduğu bir gerçek. Günün sözü. Gerçek şu ki, herkes seni incitecek. Yapman gereken tek şey, acı çekmeye değer birisini bulmak. Koç burcu yorumu açıklaması. Onun çevresinde şeytana pabucunu ters giydirecek birisi dolanıyor, sadece siz fark ediyorsunuz. Sevdiğiniz kişinin çevresinde, size zarar vermeye veya ilişkinizi olumsuz etkilemeye çalışan birisi bulunabilir. Siz fark ettiğiniz için, bu kişinin niyetini ve amaçlarını diğerlerinden daha iyi anlayabilirsiniz. Dikkatli olmak ve sevdiğiniz kişiye destek olmak önemlidir. Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizin hakkınızdaki tüm bilgilere erişmiş bir hayrandan bahsediliyor. Bu kişi, sizinle ilgili olarak sosyal medya hesaplarınız, internetteki paylaşımlarınız veya diğer kaynaklar aracılığıyla sizin hakkınızdaki bilgilere ulaşmış olabilir.
Bazı insanlar, sosyal medya hesaplarını veya internetteki diğer platformları kullanarak, ilgi duydukları kişiler hakkında bilgi edinmeyi tercih ederler. Bu tür bilgiler, kişinin hayat tarzı, ilgi alanları, hobileri veya günlük yaşantısı gibi konularda olabilir. Bu şekilde, hayranlık duyulan kişi hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak, hayranın kendini daha yakın ve bağlı hissetmesini sağlayabilir. Ancak, kişisel bilgilerinizi korumanız ve gizlilik ayarlarını doğru bir şekilde ayarlamanız önemlidir. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Bazı şeylere geç kalmış olmak canınızı sıkmasın. Hayatta hangi fırsatın ne zaman karşınıza çıkacağı hiç belli olmaz. Eğer bazı şeylere geç kalmış hissediyorsanız, bu sizi üzmemeli. Her şeyin kendi zamanında gerçekleştiğini unutmayın ve önünüzdeki yeni fırsatları değerlendirin. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Beklenmedik anda göz göze gelip, elektriklenme yaşayacaksınız. Beklenmedik bir anda sevdiğiniz kişiyle göz göze gelip, aranızda bir elektriklenme yaşayacaksınız. O an, sizin için özel ve etkileyici olacak. Göz teması, duygusal bir bağ kurmanızı güçlendirecek ve size karşılıklı bir çekim hissettirecektir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Sizi umutlu tutan hedefiniz her zaman aklınızda durmalı. Hayatta ilerlemek ve başarılı olmak için belirlediğiniz hedeflerinizi aklınızda tutmalısınız. Bu hedefler size umut ve motivasyon verir ve yaşamınızdaki yönünüzü belirler. Unutmayın, umutlu olmak ve hedeflerinize odaklanmak sizi daha başarılı ve tatmin olmuş biri yapar. Başak Burcu yorumu açıklaması. Hem ruhen hem fiziken yorulabilirsiniz ama güçlü yapınız var, çabuk toparlanacaksınız. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında bazen yorgun hissedebilirsiniz. Ancak, içsel gücünüz sayesinde hızla toparlanacak ve enerjinizi geri kazanacaksınız. Kendinize iyi bakın, dinlenmeye zaman ayırın ve ihtiyaç duyduğunuz destekleri alın. Güçlü yapınızla zorlukların üstesinden geleceksiniz. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Kaderin, yollarınızı önce ayırdığı ancak sonradan birleştireceği birisi var. Bu kişiyle yaşadığınız bir ayrılık veya ayrı düşme sonrasında tekrar karşılaşacaksınız. Belki de geçmişte birbirinizden uzaklaşmış olabilirsiniz, ancak kaderin oyunuyla tekrar bir araya geleceksiniz. Bu kişi, sizinle yeniden birlikte olmanın veya yakın bir ilişki kurmanın bir yolu olarak karşınıza çıkacak. Yollarınızın kesişmesi, önemli bir dönüm noktası ve yeni bir başlangıç olabilir.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Zihin karışıklığına neden olabilecek durumlarla karşılaşmanız mümkündür. Ancak, bu durumlarla bile mantıklı kararlar alabilme yeteneğine sahipsiniz. Durumu analiz edin, olası sonuçları değerlendirin ve mantıklı bir şekilde hareket etmek için ihtiyaç duyduğunuz adımları atın. Kararlılığınız ve düşünce süreciniz sizi doğru yola yönlendirecektir. Yay burcu yorumu açıklaması. Sosyal medya resimlerinize aşk ile bakakalan birisi var. Bu kişi sizin sosyal medya hesaplarınızı takip ediyor ve özellikle sizin fotoğraflarınıza aşk dolu bir şekilde bakıyor. Sizin görüntüleriniz onu etkiliyor ve sizi beğeniyor. Bu kişi size ilgi duyuyor ve sizi çekici buluyor. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, birisinin davranışlarının sizi etkilemeye yönelik olduğu, ancak bu niyetini size fark ettirmemeye çalıştığı ifade ediliyor. Bu kişi, muhtemelen sizi etkilemeye, ilginizi çekmeye ya da sizinle daha yakın bir ilişki kurmaya çalışıyor, ancak bunu doğrudan ifade etmekten kaçınıyor. Belki de bu kişi utangaç ya da çekingen olabilir ve duygularını açıkça ifade etmekte zorlanıyor olabilir. Bu tür durumlarda, açık iletişim kurarak duyguların ve niyetlerin netleştirilmesi önemlidir. Siz bu durumu nasıl değerlendirmek isterseniz, bu cümledeki kişinin sizinle ilgili düşünceleri hakkında biraz daha fikir sahibi olabilirsiniz. Kova burcu yorumu açıklaması. Belki de farkında olmadığınız bir şekilde, çevrenizde sizden etkilenen birisi bulunuyor. Davranışlarınız, söylemleriniz veya duruşunuz başkalarında ilham ve hayranlık yaratabilir. Çevrenizdeki insanların size yönelik duygularını gözlemleyin ve bu bağlamda nasıl etkileyici olduğunuzu anlamaya çalışın. Balık burcu yorumu açıklaması. Birisi size olan duygularında artış olduğunu hissediyorsunuz. Bu gerçeklik, size karşı derin bir bağ ve sevgi beslendiğini gösterir. Bu duyguyu karşılıklı olarak paylaşmak ve birlikte olmak için açık bir iletişim kurmak önemlidir. İlişkinizin bu derinliğini takdir edin ve karşılığını vermek için çabanızı gösterin. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, maddesel konulara takıntılı olmak istemiyorsunuz. Kişisel güvenliğiniz için parasal problemlerle uğraşmak canınızı sıkabilir. Kuşkucu yönlerinizden kurtulmalısınız. Özel yaşamınızda ise fırtınadan önceki sessizliği dağıtmanın zamanı geldi.
Duygularınızı özgür bırakın ve içinize biriktirdiğiniz her şeyi cesurca ifade edin. Sevdiğiniz insana geçmişte deneyimlediğiniz olayların suçlusu gibi davranmaktan vazgeçin. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün iş hayatınızda çığır açacak bir girişimin içinde bulabilirsiniz kendinizi. Bu teklif karşısında cesur ve atik davranmalısınız. Disiplinli davranın ve hiç kimsenin etkisinde kalmadan yüreğinizde kaygı ve korku oluşturmalarına fırsat vermeden hareket edin. Bu dönem ne kadar çok çalışırsanız o kadar başarılı olacak ve kariyerinizin en şanslı sürecini akıllıca değerlendirerek kazançlı çıkacaksınız. Özel yaşamınızda ise eşinize zaman ayırmalı ve ona sevginizi gün içinde her fırsatta ifade etmelisiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, İş hayatınızda olabildiğince verimli olacağınız fırsat ve imkanlar söz konusu. İş görüşmelerinizde gizliliğe önem vermeli ve tamamlayıp uygulamaya geçinceye kadar kimseye bir şeyden bahsetmemelisiniz. Özel yaşamınızda ise duygusal dengeleri sağlamakta zorlanabilir, sevdiğiniz insanın size olan tutumundan rahatsızlık duyabilirsiniz. Size karşı saldırgan ve kırıcı bir tutum sergileyebilir. Ne sessiz kalıp sizi kırmasına izin verin ne de tartışmayı alevlendirecek davranışlar sergileyin. Dengeyi sağladığınız takdirde sorunlar aşılacaktır. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, sizin dışınızda gelişen yorucu etkiler gün boyu sizi zorlayabilir. İstemediğiniz kararlar almanız için zorlanabilir, uzlaşı sağlamak için çabalasanız da bir takım şeylere mecbur bırakılabilirsiniz. Sakin olun ve iç sesinizin sesini dinleyerek hareket edin. Her şeyden önce kendinizi düşünmeli ve sizi zora sokacak kararlar almaktan uzak durmalısınız. Özel yaşamınızda ise eş ya da sevgilinizde problemler söz konusu olabilir. Haksız eleştiri ve suçlamalarla karşılaşabilirsiniz. İşte bu noktada gerçekçi davranmalı ve yapmadığınız şeyleri kabullenir tarzda hareket etmemelisiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün duygularınız değişecek ve alacağınız haberler sizi derinden etkileyecek. Düşünceleriniz ve olaylara bakış açınız tamamen değişebilir.
İsteklerinizi gözden geçirebilirsiniz ve yaşam felsefenizi değiştirebilirsiniz. Hareket halinde olmak ve değişik insanlar tanımak keyfinizi yerine getirecek. Böylece olaylara farklı açılardan bakan kişilerin dünya görüşü sizi etkileyebilir ve siz de kendinizi yenilemek için gayret gösterebilirsiniz. Radikal değişiklikler yapmak için uygun koşullar meydana geliyor. Ancak ani değişikliklerden rahatsızlık duyabilirsiniz. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, İş hayatınızda beklentilerinizin üstünde olumlu gelişmeler yaşanabilir. Bugün yaşayacağınız bireysel gelişimler sizi derin bir uykudan dinç bir şekilde uyanmışçasına olumlu ve güçlü bir şekilde etkileyecek. Siz çevrenizde olan biten hemen her konuya hakim olarak rahatsızlık duyduğunuz birçok şeyi istediğiniz yönde düzenleyerek bazı kişi ve olayları da yaşamınızdan çıkaracaksınız. Özel yaşamınızda ise keyifli enerjiler hakim. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün dinlenmeye olan ihtiyacınızı çalışmalarınızı da şekillendirerek yerine getirebilirsiniz. Çevrenizde yoğun iletişim trafiğinde olduğunuz bir gün olacak. Eskiden takıntı haline getirdiğiniz şeyler sizin için önemini kaybetti. Artık daha rahat ve mutlusunuz. Üzüntü, dert ve kederden artık kurtuluyorsunuz. Kalbi boş olanlar, yeni tanışacağınız bir insan ile yaşayacağınız bir yakınlık aşk ile ilgili düşüncelerinizi tamamen değiştirebilir. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, İsteklerinizi gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Daha önce beklediğiniz ve bir türlü oluşmayan gelişmeler ile ilgili kararlılığınızı sürdüreceksiniz. Uzaklarda yaşayan yakınlarınız ile haberleşebilirsiniz veya dostlarınızın ziyaretine gitmek için seyahat programları yapabilirsiniz. Sevdiğiniz ile aranızdaki ilişkiler yeni boyutlar kazanıyor. Sevdiklerinizin ilgisi ve desteği ile endişelerden uzaklaşabilirsiniz ve hayal gücünüzü yapıcı yönde kullanabilirsiniz. Zaten şimdiye kadar olmadığınız ölçüde kararlı ve yapıcı davrandığınız bir dönemdesiniz. Güçlü yakınlarınız sizi destekliyor. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, Neptün'ün uydusu Larissa, bugün iş hayatınızda kararlı davranmanız başkalarının öngörülerinden çok kendi sezgilerinize güvenerek hareket etmeniz yönünde uyarıyor sizleri. Başkalarının yönlendirmelerine önem verirseniz üzülebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise geçmişte yaşanan gizlediğiniz birçok konu hiç beklemediğiniz bir şekilde gün yüzüne çıkabilir ve şu anda var olan ilişkinizde krizlerle karşı karşıya kalabilirsiniz.
Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün detay gerektiren işler yapanlar için verimli bir gün olacak. Şimdiye kadar farkına varmadığınız ince ayrıntıları görebilirsiniz ve kendinizi keşfedebilirsiniz. Uzaklarda yaşayan yakınlarınızla haberleşebilirsiniz. Ayrıca dostlarınız ile ilişkileriniz daha sıcak olacak. Parasal konulara yönelik beklentilerinizin arttığı bir dönemdesiniz ancak sabırlı davranabilir ve gelişmeleri bekleyebilirsiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, duygularınızın yükseldiği bir gün. Heyecanlı ve istekli olacaksınız. Bilinçaltınızın derinlerinden yükselen istekler sizi harekete geçirecek. Karşılaştığınız bazı olaylar size annenizi hatırlatabilir. Ayrıca bugün anneniz ile vakit geçirebilir veya geçmişte yaşadığınız olayları, çocukluk günlerinizi gözden geçirebilirsiniz. Olaylara farklı açılardan bakmaya zorlayan durumlar olabilir ve isteklerinize ulaşmak için değerlerinizi gözden geçirmeniz gerekebilir. Olaylar karşısındaki eski tavrınızı değiştirebilirsiniz ve böylece kendinizi yenilemeyi başarabilirsiniz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün kendinizi daha güçlü ve iyi hissedeceksiniz. Uzaklarda bulunan dostlarınızla haberleşecek, birlikte hoş organizasyonlar yapacaksınız. İş yerinde, okulda sıcak ilişkiler keyfinizi yerine getirecek. Özel hayatınızla ilgili yaşadığınız bir sorunda, sürekli başa döndüğünüz yanılgısı içindesiniz. Problemin, biraz ağır da olsa sonuca doğru gittiğini fark edin. İş hayatınızda kararlarınızı uygulamaya koymadan önce sakin olun. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.